Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun siz, hoş geldiniz.
Biz de iyiyiz, çok teşekkür ederiz. Buradaki beşinci maçınıza çıkıyorsunuz bugün. Henüz çiçeği burnunda diyebiliriz sizin için.
Evet.
Takımın başında çıktığınız dört maçta iki galibiyet ve iki beraberlik aldınız. Üst üste iki galibiyetin ardından geçtiğimiz hafta sonu da altmış sekiz Aksaray Belediyesi deplasmanında bir sıfırlık yenilgi. Tabii bu son yenilgi grup liderine karşı. Bunu da parantez içerisinde belirtmek gerek. Bugün evinizdesiniz. Bu maçta neleri değiştireceksiniz? Maç hakkında kısa genel bir görüşlerinizi alabilir miyiz?
Geçen haftaki maçtan bahsedeyim önce biraz. Tabii zorlu bir maçtı bizim için. Ee, biraz şanssız bir golle mağlup olduk. Bir puan almayı çok istiyorduk ama başaramadık. Tabii bu hafta artık içeride oynayacağımız üç tane maçımız kaldı. Artvin Hopa, e, Muş ve Akhisar maçları. Bunlar hem rakiplerimiz hem de bizim için çok önemli olan üç tane maç. Bu üç maçı da çok iyi değerlendirip dokuz puanla atlatmayı e, planladık. E, çok eksiklerimiz var. E, cezalarımız var, sakatlarımız var. E, takım yapmakta biraz sıkıntı yaşıyoruz. E, ama bunların içinden de en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Bugün de burada e, bu müsabakanın çok daha iyi olacağını hissediyorum. Arkadaşlarımdaki o enerji, e, o şeyi gözlerinde birkaç gündür görüyoruz. İnşallah hayırlısıyla iyi bir müsabaka olacak. üç puanı alıp buradan mutlulukla ayrılacağız bugün.
Hocam biz de başarılar.
Büyükçekmece Tepecikspor. Erçağ topun gerisinde. Ceza alanında herkes dikkatli. Erçağ Evirgen topun gerisindeki isim. Arka direğe doğru kümelendi oyuncular. Orta geldi. Gol! Top ağlarda gol geldi otuz ikinci dakikada. Büyükçekmece Tepecikspor bir sıfır öne geçiyor. otuz ikinci dakikaya girerken geldi gol. Duran top organizasyonu sonrasında geldi gol. Erçağ Evirgen çevirdi. İşte izliyoruz. Bir kez daha izliyoruz. İşte bu orta ters dokunuş. Ters dokunuş ve top ağlarla buluştu. Ahmet Ahmet Demirli kendi ağlarına gönderiyor değerli futbol severler. Büyükçekmece Tepecikspor bir sıfır önde. Uzaklaştırdı. Ulaş aldı. Ulaş'tan pas. İki oyuncuyla geliyor Büyükçekmece Tepecikspor. Ulaş'ın koşu yoluna tekrar. Ulaş gitti rakibinin üzerine. Ulaş aradan oynadı. Ceza alanı yerde bir oyuncu var ve karar penaltı. Büyükçekmece Tepecikspor penaltı kazanıyor. Mert yerde kaldı. Mert Kurt yerde kaldı ve maçın, hakemi, maçın hakemi Berkay Erdemir penaltı diyor.
İşte izliyoruz. Bir kez daha izliyoruz. Ulaş'ın pasında Mert burada yerde kaldı. Ender'in müdahalesi tereddütsüz beyaz noktaya gitti. Maçın hakemi Berkay Erdemir. Sarı kartı da gördü Ender. Yaptığı müdahalenin ardından Erçağ topun gerisinde. İkinci gol şansı Büyükçekmece Tepecikspor adına. Yusuf Aklan kalesine dikkatli. Oyunculara son uyarılarını yaptı maçın hakemi Berkay Erdemir. Nefesler tutuldu. Erçağ geldi. Erçağ! Top ağlarda Büyükçekmece Tepecikspor farkı ikiye çıkarıyor. Erçağ Evirgen. Golün adı Erçağ. Umut. Umut. Pası geçmedi Umut'un. Şimdi Mehmet bıraktı Bilal. Bilal baktı kaleye, vurmadı. Mehmet tek toplar, şut geldi, top ağlarda gol. Bilal Çebi. Son dakika golü, doksan artı altıncı dakika, fark bire iniyor. Bilal'in golü. Bir son dakika golü. Maçta durum iki bir. Son saniyelerde geldi gol.